Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Hepinize yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar elmas balta ile odun kıracağız ve bakın bakalım ne kadar para geliyor. İlk başta arkadaşlar göstermem açısından tüccardan bir odunun fiyatına bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olacağınız üzere en ucuz meşe odunu 3.8, biz 3.7'ye koyarız. 64'üne 200 kinas kazanıyorsunuz bunu arkadaşlar. Bakın şimdi. Buraya görev yazıyorum ve buradan bakın. Görev ustasına %50 adet herhangi bir odun getir demiş. Biz hemen buradan o zaman bakın işimize yarıyor görmüş olduğunuz üzere. Şuradan 2 stack odun alıyorum. Bir tane aldık ya. Üf. Niye bir tane koyuyorsun? Şöyle yapalım. Tamamdır. Görev diyelim. Buraya koyalım 129. Bir stack daha alınır. Alacağız. 5. Bak 5 oldu bak. Bitirdik onu, gördünüz mü? Şimdi şu kadar yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir 5 kinasa falan çıkarttık tanesini alarak ve görevimizi de yaptık. Şimdi bize bir kazma lazım. Kazmanız tabii ki de verimlilikli olursa çok güzel olur. Hızlı kırarsınız ama normal bir baltada işinizi göreceğini düşünüyorum. Bu arada meslek yazıp da hemen bir bakalım kaçıncı seviyeyiz. Seviye 1'deyiz daha. Daha demin tamamladık. Ha, almadık. Evet, almadık. Şu şekilde yapalım ve 100 oduncu tecrübe puanımızı alalım. Şimdi hemen şu şekilde meslek yazmak istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere sonraki seviye 150 TP diyor. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Dediğim gibi çalışma var. Bir önceki videomda mı ne söylemiştim bunu. Çalışma var. Bu arada bu video birazcık geç geldi. Kusura bakmayın. Bilgisayarla alakalı biraz sorunlar yaşadım. O yüzden dolayı. Şimdi ihaleyi açıp bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım böyle bir balta var mı? Verimlilik 5 ve kırılmazlık 3 bir balta var. Bu baltayı 2,5 dakika bekleyip alabiliriz. Ki inşallah kimse almazsa ve çok güzel denk geldi bu balta. Arkadaşlar bu arada elmas baltayı beklerken ki <laughs> meşe odunun fiyatı bakın stok 0 11 yani 12 kinasa yükselmiş arkadaşlar, gördüğünüz üzere alınıyor baya, yani odun alınıyor abi. Biz bir toprak videosu çekmiştik. Toprak karpuz yapana işine yarar o ama bu odunlar baya güzel iş yapıyor. Hemen ihalemize tekrardan bakalım. Burada bir an göremedim, burada bir dakikası kalmış, bekliyoruz. Ve evet arkadaşlar, elmas kazmamız bizde kaldı. Cidden şu an arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın, <laughs> bir şeyler oluyor, anlamadım. Ama biz şimdi arkadaşlar dünyamıza gidelim ve ağaçlarımızı kırmaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada meşe odunu toplamayı sakın ihmal etmeyin. Çünkü en çok alanlar meşe odunu alıyor. Mesela adam kakao üretmek, kakao var mı tam bilmiyorum ama varsa da arkadaşlar mesela jungle ağacı ihtiyacı olur, o zaman alır yani. Pek o da odun, o da odun, anlatabiliyor muyum? O yüzden meşe daha iyi sizin için. Biz de şimdi meşe toplamaya başlayacağız.
Ve toplamamıza geçelim. Ağaç bulabilirsek. Bak size arkadaşlar dediğim olay. Bu ağaçları kırmayın abi. Fiyatlarına bakmadık ama yine de meşe odunundan belki daha az satılıyordur. Burada da ağaç yok. Ya <laughs> böyle bir şey görmedim ben. Şurada bir şeylik var. Beyler ağaçları ne yaptınız cidden? Ağaç Aa, ben böyle bir şey görmedim. Ağaç yok. Cidden ağaç yok. Köy var. Ve birisi oraya bir şey yapmış. Arkadaşlar bir köy buldum ve burada böyle bir yer var ve burası claim içinde. Claim taşı nerede? Muhtemelen aşağıda bir şeydedir. Neyse biz o zaman hemen ihale diyelim. Tamam mı? İhale diyelim. Kutuma diyelim. Elmas baltamızı bir şey şöyle bir alalım. Şimdi bakın. Şu şekil yapalım. Burada odunlarımız var. Bakın bir odun kıracağım. 917,3. Evet. Ya sen nesin ya? 917,3, 918. Ne kadar? 5. 1,5 geliyor bakın. 1,5 geliyor ve bunların tanesi 10 kinas olarak hesap edin. Şu an elimde 20 kinas var. Daha fazla var. 40 kinas oldu. Şu an 60 kinas. Ve biz ağaç bulsak eminim bunun daha fazlasını yaparız. Şuradakileri de şey yapalım. Alalım şu şekilde. Bakın arkadaşlar bu şekilde ya. Kırın. Şimdi biz ağaç bulamadığımızdan ötürü bir köy bulduk ve köydeki <laughs> ağaçları kırıyoruz. Şimdi şu şekilde böyle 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 alın. Evet, buradaki hatta şeyleri almışlar. Neyse biz oradakini aldık. Şunu koyalım. Hiç gerek yok oradakileri almaya ve şuradakileri alalım. Arkadaşlar bu şekilde bakın. Şimdi ben en iyisi bir 1.64'lük yapayım. Size bir 640 kinas kazanmayı göstereyim. Belki de daha fazla hatırlamıyorum ama. Şurada ciddi misin? Sonunda! Görmemiştim. Görmemiştim. Muhtemelen şurada o ağaçları kırarken gözüktü de. Yapacak bir şey yok. Yorumlara belki küfür yiyebilirim. <laughs> Yanında niye görmedin diyorlar. Evet şimdi hemen şunları bir kıralım ve yemeğimizi de yiyelim. Bakın şimdi arkadaşlar hem işinize yarar bu odunlar. Öyle düşünün. Hem işinize yarar. Hem de bakın böyle para kazanmış olursunuz. Bak buna 10.000 verdik, tamam mı? Buna 10.000 verdik. Şimdi bekleyin. Eğer hala bunun fiyatı 10.000 kinassa arkadaşlar biz bunlar çok rahat şey yaparız. 10.000 çıkartırız. Onu söyleyeyim. Şimdi kaçtı? Hiç hatırlamıyorum ki. Kaçtı ki? Ne kadar? 204 işte, tamam. Kaç diyelim şu an? 205.000 arkadaşlar. 205 binimiz olacak. Tamam mı? Bu şeyi çıkartacağız. Buna pek girişmek istemiyorum bu ağaca. Çünkü abuk subuk yamuk yumuk bir ağaç. Şu şekilde.
Evet. Hemen şunları da alalım arkadaşlar. Şu şekil. Kaç? 2 stack oldu arkadaşlar. Şimdi rahat buradan 1000 kinas çıkarttık şu an. Şey yapalım hemen. F3 artı H yapıyoruz arkadaşlar ve öğreniyoruz bunların şeylerini, durability'lerini, yani canlarını. 61, 23 yani 38 civarında bir şey işte. Şu an tam hesaplayamadım arkadaşlar ama 38 blok bir şey kırmış gözüküyor ve biz buradan 2 stack hatta 13 tane de bir odun kırdık. Ya bakın. Hatta bakın buradan çıkan meşe fidanları da ekebilirsiniz. Bu şekilde isterseniz farmını da yapabilirsiniz bunun. Mesela bir 64'lük kemik tozu ne kadar? 56 kinas diye hatırlıyorum. O civarda arkadaşlar. Belki 30 kinas da olabilir. Alıyorsunuz. Zaten en fazla bu şeyler 5'te büyür. En fazla. Değil mi? O öyle oluyor. Neyse 5'te büyümezse de tamam bir 64'ünüz var. Hiç sıkıntı etmeyin. Tanesi 50 kinası alıyorsunuz. Şimdi bir ağaca bakalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 50 kinas. Hatta tanesi 3 olsa 15 kinas arkadaşlar. Ve buna harcayacağınız 64 tane kemik tozu değil. Onun 4'te 1'i kadar bir şey yani. O kadar az. Bakın mesela böyle bir ağaç çıktı. Düşünsenize. Böyle saçma sapan her yerinde odun olan bir ağaç. Yani bunların tabii ki de kesimleri zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Ama böyle bakın 4 tane çıktı mesela oradan. Şansınıza da bağlı bu biraz. Almışız burayı. Şunu at. Şunları al. Bunları da şu şekilde ekelim derken burada bir şey var. Adamlar yere atmış. Adını unuttum. Ben cam şişe. İksir içmişler. Bu arada elma, bak elma çıkarsa zaten net karınız var. Elmanın fiyatını bilmiyorum ama en son bayağı önce, en son dediğimde bayağı önce baktım 200 kinastı. Çok önce ama. Şu an ne kadar bilmiyorum. Yine iki tane daha gelmiş. Ekin arkadaşlar bu şekilde. Bulduğunuz fidanları ekin, daha sonra tekrardan büyütüp kırarsınız. Burası benim yerim olmadığı için ben sadece düşenleri ekiyorum. Onun haricinde siz her tarafı kırar yaparsınız arkadaşlar. Başka var mı? Bakalım bu arada kaç? 3 stack olmuş. Ben bu videoda size 3 stack göstereyim ama bu kırılmaz 3 elmas baltayla siz çok rahat 10.000'inizi kasarsınız. Üstüne de çok güzel şey yaparsınız arkadaşlar. Katlayacağınızı düşünüyorum.
Şimdi biz olmadı hemen spawn yazalım ve tüccarımıza girelim. Bakalım fiyatlarını. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Hemen nerede? Meşe odunu 8.5 10'a koymuş ya bak. Biz 9.9'a koyalım arkadaşlar. Alınsın. Bakın tüccar ekle 9.9 hepsi diyorum. Tekrardan giriyoruz bakalım. Şu şekilde arkadaşlar tane bak siteyinden 633, biz direkt 600 diyelim, 1800 lira kazanacağız. Hatta 33 ile eklersek 1900. Görmüş olacağınız üzere şimdi hemen şurada kaç, belki 5 dakika bir şey kırdım ve 1900 şey kazandım arkadaşlar. Kinas kazandım. Bunu bu şekilde yaparsınız eminim. Çok fazla kinas sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bunu üretim haline falan getirebilirsiniz. Kendinize yer yapabilirsiniz. Bunu da videosunu istiyorsanız bu arada şey yapmayı unutmayın. Like atmayı, videoyu unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım satılacak mı videoda? Ya şimdi chat de kapalı. Bu chat'i sürekli kapatıyorlar arkadaşlar. Ha bak aldılar, aldılar, aldılar. <laughs> Görmüş olduğunuz üzere. Ha, ikinci siteyi de aldı. Üçüncü siteyi de aldı arkadaşlar. Ve evet 2 adet daha aldı. Bu şekilde bakın görmüş olduğunuz üzere 195.203 değil mi? Bak tekrar gidiyorum Avrasya'ya. 195.203. 197. 2000 kinas gelmiş. Arkadaşlar bu kadar ya. Bakın bu kadar. Nasıl diyeyim sizlere? 5 dakikada 2000 kinas kastık. Görmüyor 10 dakikada 4000. Hatta daha fazla ağacınız varsa bak biz bir de o kadar uğraştık yani bulmak için filan. Daha fazla ağaç olan bir bölgede çatır çatır hepsini alırsınız. Size çok rahat bu şekilde para kazanmış olursunuz. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tür içerikler için arkadaşlar dediğim gibi like atın ve kanala abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala video attığım zaman ilk siz haberdar olun. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.